Şimdi Arap aşiretleri meselesi çokça konuşuldu. Özellikle son bir aydır S D G'ye karşı Şam hükümetinin yapmış olduğu saldırılar esnasında Arap aşiretlerinin aslında Ağustos ayından itibaren, yani Mazlum Abdi de gitti Rakka'ya, Derzor'a yatıştırmaya çalıştı, aman bizde kalın dedi vesaire.
Evet.
Tabii e, İkbal Hoca'nın da söylediği gibi bir e, öngörüsüzlük, bir fazla özgüven, bir e, artık belki de hiçbir zaman bilemeyeceğimiz e, sebeplerle Rakka ve Derzor'da S D G e, kalmaya ve Arap aşiretlerini de ikna etmeye e, devam e, etti. Fakat nihayetinde gördüğümüz şey merkezin, Şam merkezin kuvvetlenmesiyle, misliyle kuvvetlenmesiyle birlikte, işte uluslararası meşruiyetinin vesaire artmasıyla da birlikte e, gayet pragmatik olan ve e, Türkiye tarafından, Şam tarafından ve e, Suudiler, yani Körfez'deki e, radikal İslamcı güçler tarafından da e, desteklenen Arap aşiretlerinin yüzünü e, askeri olarak, sosyal ve siyasi olarak da Şam'a e, dönüp S D G'den e, çekildikleri ve bu arada yani bu çekilmede çok böyle şey bir barışçıl bir çekilme olmadı. Rakka'da, Derzor'da e, ciddi çatışmalar oldu. Birçok yani hayatını kaybeden e, çok sayıda yine burada Kürt e, yağmalama faaliyetleri çokça oldu. Yani e, biz hani hep Suriye Milli Ordusu, e, Suriye Merkezi Ordusu diyoruz, Arap aşiretleri diyoruz. Bunlar böyle barışçıl bir takım geri çekilmeler falan gibi anlaşılıyor ama e, hakikaten öyle değil. Bir takım milis güçleri olarak bunları da aynı zamanda düşünmek gerek. Silahlı e, aşiretler bunlar.
Hı hı hı.
Rakka'daki aşiretler geri çekildiklerini ilan ettikten sonra e, ve Şam'a bağ-, Şam'a yüzlerini döndüklerini ilan ettikten hemen sonraki gün Rakka'ya bir e, vali atandı. Zaten Şam hükümeti vali atama noktasında bayağı e, hızlı e, davranıyor.
Hı hı.
Belli ki Şam hükümeti, e, Şara, Türkiye vesaire, yani bir an önce bu Suriye içi meselelerin bir belli bir istikrara kavuşması konusunda herhalde e, hızlı olmaya çalışıyorlar. E, fakat İdlib'den biri atandı. Yani Rakkalı biri e, atanmadı ve hemen böyle e, itirazlar gelmeye başladı.
Hı.
Niye bizden birini e, atamadınız diye. Ben de yakinen takip ediyorum özellikle e, Rakka'da neler olduğunu. Çünkü Rakka'daki aşiretler aslında savaşın başından itibaren bütün tarafları, Esad tarafına da, Türkiye tarafına da e, ve S D G tarafına da yatırım yapıyorlardı tırnak içinde. Yani e, aşiret e, zaman içerisinde hangisi daha fazla güçlenirse o tarafa e, daha fazla kaymayı planlayacak şekilde böyle pragmatik davranıyordu. Tabii o pragmatizm şu anda bitti, Şam lehine bitti. Daha sonra elektrik fiyatları. Suriye'deki önemli konulardan birisi elektrik fiyatlarında çok ciddi bir artış oldu. Şam merkezde protestolar falan yapıldı. Yani yüzde altı yüz gibi bir fiyat artışı oldu. Bu Şam'da protesto edenlere işte polis sert kullandı. Rakka'da, Rakka'dan biliyorsunuz Fırat Nehri geçiyor. Elektriğin elde edildiği önemli yerlerden birisi. Dolayısıyla yani hani biz Şam'a geçince bu tür yani iktisadi olarak da işte bu nasıl denir, idari olarak da bir, tırnak içinde bizden olanlar hani bizi yönetecekti, Kürtler bizi yönetmeyecekti e, soruları aslında e, biraz ellerinde patlamış e, oldu. Yani çok kısa bir süre tabii ki e, bir ay. Fakat ciddi e, rahatsızlıklar olduğunu e, en azından sosyal medya e, üzerinden e, takip edebiliyorum. Derzor'da da benzer şeylerin olduğunu e, görebiliyorum.
Hı hı.
Özellikle e, Derzor'da da şöyle bir sorun yaşanıyor. Mesela e, daha önceki Esad rejiminden, e, Esad rejiminde memur olan, üst düzey ya da alt düzey memur olanları genellikle sürgün ediyorlar. Ya onların çoğu işten çıkarıldı zaten. O yüzden Alevilerin yaşadığı bölgede çok büyük bir işsizlik var ve çok büyük bir yoksulluk var gerçekten.
Hı.
Ya da bu G B T işte güvenlik soruşturmasından geçtikten sonra eski rejimle bağlantılı olmadıkları ispat edilirse eğer genelde sürgüne gönderiyorlar ve Derzor bölgesine gönderiyorlar. Yani bir nevi e, ceza vermek e, gibi onlara böyle Arap aşiretlerinin ortasına e, gönderiliyorlar.
Yani hem demografi değişiyor hem de güvenlik açısından onlar için bir tehdit oluşuyor oraya gitmelerinde.
Bunda da tabii ki e, bundan e, ciddi bir e, rahatsızlık var e, yine görebildiğim e, kadarıyla. Dolayısıyla yani gerek iktisadi gerek e, siyasi e, kaynakların e, kendi lehlerine e, dağıtılacağını düşünen bu e, Arap aşiretleri ve nemalanacaklarını düşünenler henüz e, bir şey elde edebilmiş e, değiller. Çok ciddi olarak e, İdlib, H T Ş e, ağırlığı var bütün dediğim gibi bu kaynakların e, dağılımında.
Hmm. Hı hı.
E, aşiretlerde de e, söylediğim gibi e, beklediklerini henüz e, bulabilmiş değiller. Bu noktada e, Şam'ın nasıl bir siyaset izleyeceğini e, bilemiyoruz. E, yardımlar konusunda çok ufak bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı hı. Tabii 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 ki hocam.
Kesinlikle e, çok önemli e, yardımların gitmesi.
Buyurun.
Fakat tabii ki Suruç'tan gitmesi, e, mesafe olarak çok daha yakın olduğu için, Kobani'nin hemen karşısında olduğu için Mürşit Pınar'ın açılması ya da Nusaybin'in açılması e, pratik olarak çok daha uygun olurdu.
Evet.
Kilis Çoban Bey'den götürüleceğini, o kadar yol gideceğini.
Hı hı.
Fakat belli ki Türkiye e, devir tes- teslim yapılmadan, yani sınır larda devir teslim yapılmadan, S D G'den Şam hükümetine geçmeden belli ki bir şey, herhangi bir tanıma, çünkü şu anda sınır kapıları, açılmayan sınır kapıları Türkiye-Suriye sınırında halen S D G'nin kontrolünde olan sınır kapıları. Bunların devir teslimi yapılmadan belli ki Türkiye oraya yardımı göndermiyordu çok yakın zamana kadar. Şimdi yine Şam hükümeti kontrolünde olan Çoban Bey'den gönderiyor. Bu da yine not edilmesi gerekiyor.
Peki petrol sahalarıyla ilgili, e, devir teslimiyle ilgili nasıl bir bilginiz var bize aktarabileceğiniz? Orayı da konuşmak isterim, buyurun.
Ee, yine önemli bir e, konu, özellikle bu petrol sahalarının kontrolü, buradan gelirler.
Evet.
Eski S D G'nin gelirlerinin yüzde yetmişe yakınını bu petrol sahalarından elde edilen e, gelir oluşturuyordu.
Hı hı.
Orada da gayet ihtilaflı e, bir durum var. Çünkü Mazlum Abdi e, ya da Mazlum Abdi olmayabilir ama yine e, S D G'den üst düzey bir e, yetkilinin yaptığı açıklamada e, Ruymelan diye bir petrolün çıktığı önemli bir yer var. Aynı zamanda arıtmanın da olduğu. Oradan belli bir gelirin...
Evet, Rimelan e, Petrol Sahaları Genel Yöneticisi Ahmet İbrahim'in yaptığı açıklama.
Evet, evet, evet.
Buyurun.
Ee, yine orada da ihtilaflı, yani e, kaynakların, yeraltı kaynaklarının tamamıyla merkeze e, aktarılması ve merkezden dağıtılması gerektiğini düşünüyor Şam hükümeti.
Hı hı.
Fakat e, Rojava S D G e, idari e, yetkilileri e, yine bu konuda da e, tam Şam'la e, aynı fikirde e, değiller. Bu da ihtilaflı ve akçeli önemli konulardan e, birisi olacak. Memurlar e, kalacak olmasına rağmen gelirlerin nasıl paylaşılacağı e, Rumelan özelinde, Derzor tarafında değil ama Rumelan özelinde, çünkü yine Kürtlerin yoğun yaşadığı bir bölge Rumelan.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl gerçekleşeceğiz göreceğiz. Gerçekleşeceğini göreceğiz. Bu nüfus meselesine çok kısa bir ekleme yapmak istiyorum.
Tabii ki hocam, tabii ki.
Nüfus e, hak, hakikaten e, Suriye ve bütün böyle Arap basınında da Kürtler e, Suriye'nin, Rojava'nın hangi bölgesinde yüzde kaçlar, hangi köyde varlar vesaire e, çok fazla konuşulmaya, e, yazılmaya, haritalar, demografik e, şeyler, grafikler e, görünür olmaya başladı. Bu da e, aslında o on on Mart diyorum, otuz Ocak mutabakatındaki muğlaklıklarla ilgili.
Hocam.
Çünkü orada Kürtlerin, Kürt bölgesi ya da Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı bölgeler deniyor. Evet, Kürtler nüfusun çoğunluğunu oluşturuyorlar. Fakat orada Arap köyleri de var. Gayrimüslimler, işte Süryaniler, Ermeniler, e, vesaire başka gruplar da var.
Hı hı.
Dolayısıyla e, şu anda yapılmaya çalışılan hakikaten bin dokuz yüz altmış ikide bir istisnai bir nüfus sayımı yapılmıştı ya, oraya kadar gidiliyor şu anda ve işte Kürtler aslında burada çoğunluk değillerdi de buraya taşındılar falan, böyle nüfus üzerinden bir e, temsil, nüfuslarının olduğundan daha az gösterilmesi, bunun üzerinden temsiliyetin azaltılmaya e, çalışılması gibi ciddi bir e, tartışma, operasyon.
Hmm. Siz böyle kabaca bir şey yapabilir misiniz bize, tarif yapabilir misiniz? Hani nerede, ne kadar yaşıyorlar, hani belki birebir verileri veremezsiniz ama.
Şimdi e, tabii ki böyle etnik esaslı bir nüfus sayımı yok.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmış ikide sadece bütün Suriye'de yapılmıyor.
Hı hı.
Haseke vilayetinde yapılan bir nüfus sayımı var.
Hı hı.
O nüfus sayımına göre zaten Kürtlerin bir kısmının, beş yüz bine yakınının e, vatandaşlığı ellerinden alınıyor. E, Türkiye'den geldikleri ve oranın asli unsuru olmadıkları iddiasıyla. bin dokuz yüz altmış ikide yapılan nüfus sayımında daha Baas başa gelmeden oluyor bu. Baas Partisi bin dokuz yüz altmış üçte geliyor. üç milyon iki yüz elli bin küsür kişi Kürt sayılıyor.
Hı hı.
İşte Serekaniye, Derik, Tırbespi, başka Kamışlo bu bahsettiğimiz hatta, yani Urfa ile Mardin'in Türkiye'deki mukabili oluyor, Suriye tarafındaki karşılığı. Fakat tabii ki daha sonra nüfus artışı var. Dolayısıyla nüfusun artması sebebiyle göç Türkiye ile karşılaştırıldığında Rojava'da çok çok daha e, sınırlı. Yani Suriye'nin geri kalanına olan e, göç, yurt dışına olan e, göç ya da işte ekonomik sebeplerle olan e, göç var ama e, onun dışında e, nüfusu böyle yoğun olarak misille azaltan bir e, şiddet dalgası ve kar, e, onun sonucunda olan bir göç e, yok. E, tabii ki savaş esnasında e, iki bin on bir ve iki bin yirmi beş arasında nüfus azalması yaşanıyor ama öte yandan Afrin ve Serekaniye'den de çok ciddi bir göç var şey Kuzeydoğu tarafına. Şu anda tam rakamları ben de bilemiyorum.
Hı hı hı.
Yani ilan edilmiş rakamlar yok ama yine özellikle Afrin ve Serekaniye'den gelenlerle Rakka ve yani şey S D G kontrolünde olmayan, Türkiye kontrolünde olan yerlerden gelindi, e, yapılan göçe bak eklenirse eski rakamın muhafaza edilmiş olacağını, hatta üstüne çıkılmış olacağını tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı hı.